Ben yani baş... orman yaparım orman orman. Beni Merhaba Çağrı. Merhaba. Anne bu... orman yaparım. Biz, biz bu renkli kağıtlarla ve boya kalemlerimizle ve yapıştırıcımızla ne yapmak istiyoruz? Şekiller çizeceğiz. Sonra evet. bunları keseceğiz. Anne Sonra orman yaparım tamam mı orman? Tamam 4 yaş ve civarı için parmak gelişimi için ince motor gelişimi için bu şekilde bir makas çalışması yapacağız. Tabii ki kontrollü bir şekilde değil mi Çağrı? Evet. Ne çizeceğiz şimdi buraya? Ne çizmemi istersin? E, ee, sana ya şey çiz. Ne? Kurbağa. Kurbağa mı? Kurbağa için yeşili alalım o zaman. Peki nasıl bir kurbağa çizsem ki ya? Kurbağa kolay mı? Bir çizeyim bakalım. Sen nasıl keseceksin? Hmm. Şöyle. Anne bir Efendim anneciğim. Kur'an'a bir Evet şuraya bir kurban. Anne söyleyeyim. sonra ne olacak bunlar? Sonra bunu bunları buraya yapıştıracağız tamam mı? Evet. Ama nasıl gözleri ve bunlar bir görünecek? Dakika. Nasıl görünecek anne? Ee, sonra yapıştırdıktan sonra ne olacak? Bir daha gözlerini falan çizeriz tamam mı peki sen bunları bu şekilde kesebilecek misin acaba kedi böyle kesebilmiştim kesebilmiş miydin Hı -hı. peki ama kesin yanlışlıkla bir yerini yazabilir Dikkat et. Makası düzgün tut. Düzgün tutuyorum. Makas çok tehlikeli değil mi? Hı hı. Biz bu konuda konuştuk seninle çok hı. defa. Şöyle bir kurbağa çizdik. Şimdi sen bunu kesiyorsun. Hadi bakalım. Nasıl kes? önce ben şuradan biraz şöyle birlikte keselim tamam evet şimdi şuradan sonra ne olacak bu renkli kağıda sonra bu renkli kağıdı yapıştıracağız nereye normal kağıda şimdi güzelce keselim bakalım nereye birlikte gel şöyle. evet şöyle ama parmaklarını göstereceğim. -hmm. Doğru değil mi? Onu da kesecek misin? Hmm. Tamam hadi onu da kes. Çok güzel. Biz şimdi iki tane ağaç gövdesi, iki tane ağaç yaptık. Bundan sonra bir tane de ağaç, bir tane de göl yaptık. Göl yaptık. Kurbağa yaptık. Kurbağa yaptık. Ben ağaçlara birkaç tane küçük elmalar da kesiyorum. Ağacın üstüne de elmalar yapıştırırsın olur mu? Olur. Bir de kelebek mi yapsak? Evet. Çok güzel olur anne. Ben, de. ben kelebekleri çok seviyorum. Öyle mi? Makasla bir şeyler kesmeyi de seviyorsun değil mi? Hı hı. Bom, Anne şuraya bak. Kırkayan, kırkayan. Kırkayan. Anne bir Hı. tane daha ağaç çöküyor Anne ben bunları yapıştırayım mı? Şimdi yapıştırmaya başlayacağız balık yapmamız gerek anne. Şimdilik bir tane yeter anneciğim. Şimdi neler yaptık? Göl. Önümüze evet. getir onları. Göl yaptık. Kelebek yaptık. Hı -hı. Kurbağa yaptık. Balık yaptık. Hı, -hı. Ağaç kökü yaptık. Hı daha ağaç yaptık. yaptık. Bir tane daha ağaç yaptık. Bir tane daha ağaç yaptık. Evet. Anne aldın ne var? Yapıştırıcını al. Çevir altını. Ee, Hayır. Neden? Şu alt tarafını biraz çevir. Açılsın orası. Sür bakalım. Oraya önüne nasıl yapacağız? Buraya süreceğiz. Böyle yapıştıracağız. Sür. Tıkıyorum. Oluyor mu? Anneciğim oluyor mu? Çok yapıyorum ya. Çıkıyor mu? Alt tarafını biraz açalım. Şurayı çevir. Şu siyah yeri. Bak yok. Yapıştırıcı yok annem. Ver bana. Şurayı hmm. çevirebilir misin? Şurayı çevirebilir misin? Ne Neden? Neden çevireyim? Açılsın diye. Çevirdim, Çevirdim anne. Açılmış mı? anneciğim. <laughs> Heh, şimdi açıldı. Şimdi bastırarak sür bakalım. Evet silikon yapıştırıcımızı evet sürüyoruz sür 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 biraz hızlı sür kurumasın sür aşkım sür sür, sür i̇şte, şimdi şimdi tamam. biraz daha sürmen gerek ellerini sürme oraları. Tamam şimdi getir böyle. Yapıştır bakalım. Şöyle aşağıya. Evet. Şimdi ağacın tepesine. Bunu biraz da. daha elma yapmamız gerekiyor. Biraz elma koymamız Yeter anneciğim. Hadi sür buna. Hmm. Evet. Burası bir orman değil mi? Hı hı biraz daha hayvan yapmamız gerek Yaparız anneciğim. Önce bir yapıştıralım bakalım ne olacak sayfa. Evet, şimdi bunu evet, da. ama onlardan da bir. Tepesine yapıştır. Onlardan da bir. Evet. Şimdi gölü yapıştır istersen. Tamam. Hadi bakalım. Çok güzel şey. Bunu nereye koyayım? Böyle yapacağım anne. Önce bir gölü yapıştıralım, balığı da gölün üstüne yapıştırırız tamam mı? Tamam. Biraz daha hızlı sürmen gerek ve, ve. sürdüğün yere ellememen gerek. Tamam, şimdi getir, şöyle yapıştır istersen. Evet, baksana gök kapladı bile. Şimdi balığımızı yapıştıralım. Kurbağayı da. Evet. Önce bal... mı yapayım? Ha, <laughs> hayır o balığa sür yine. bana bana çok küçük. Evet. Tek seferde şöyle bir çek. ucun <laughs> <yap. gülüyor> Ucuna da sür. Kuyruğuna. Yap, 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 yap. Tamam. Şimdi yapıştır bakalım. Şey yap. Olur. Güzel. Kurbağamızı da yapıştıralım. Oraya mı? Evet. İnanmasına. Ben sana yardım edeyim tutmakta. Evet. Dikkatlice diğer taraflarına da sür. Dikkat et yırtılmasın biraz ince. Tamam. Ha şimdi bunu da yapıştıralım. Üstüne de. Şöyle yapıştırayım mı? Yok moda mı bu olarak da mı? Şöyle olsun mu? Biraz dışarıda biraz içeride. Nerede olsun? Park gibi olsun. İçeride mi olsun? Hı hı. Her yere içeride olsun. Tamam. Şimdi şu Burada. kenara da ağacımızı Yapma. yapıştıralım. Yapalım. Kayan kayan. Tamam. Yardım anne. Ne bekliyorsun? Tutuyorum. ağacın ne tarafı yapıştıracağız? Şuraya. Tamam. Yani şuraya. Almaz içine. Şuraya yapıştıralım mı? Yok ki. Şöyle. Tamam. Şimdi bunu bu ağacın tepesinde yapalım. Şuraya bir şey yapayım. Hı hı. masal fırtıpa. Ya kalkacağım, kalkacağım. Aslında fırtıpa. Böyle bir pancar. Ay Evet, onu da tepesine yapıştırıyoruz. Ama yerine yapıştı. Ha. Yardımcı olayım. Şöyle ne dersin? Evet. Şimdi, Şimdi. hangisi elmacı olsun? Em El. Bence. Ama elmalar çok küçük ya. Yani. Onlar da eline yapışabilir. Bence kelebeğe yapıştıralım. Sonra da bunların gözlerini yapalım. Hı -hı. Kelebeğe yapıştır. Sür bakalım. Yapıştır kelebeğinde. Ay çarçı. Çok güzel oldu. Hı -hı. Şimdi. Şimdi. Kurbanın gözlerini ben yapabilir miyim? Hı hı. Hadi bakalım. Sen de balığın, balığın gözünü yap. Yani, Onu bilmiyorum. kapatayım ben. Tamam, tamam, tamam. Balığa bir göz çiz bakalım. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir de gülen surat. Üzgün nasıl çiziliyor Öyle mi? Balık neden üzgün olsun? Ama balık gitmeye karar verdi. Işte. Çok güzel. <laughs> Hadi bakalım şimdi şu kelebeği çiz. Onu da sen çizebilirsin. Tamam. Biz böyle devam ediyoruz o zaman. Görüşmek evet. üzere. Görüşmek üzere.